Irak'ın aydınlık yüzü olan Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese kucak dolusu salamlarımızı sunuyoruz. Muharrem ayı münasebetiyle Hüseyiniyeler programımıza başladık. Bugünkü programımız Kerkük'ün Kasapxana semtinde bulunan İmam Ali Hüseyniyesi olacaktır. Bizimle kalın, bizden ayrılmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hakikaten o vakit kim Kerkük'te iki mescid vardı. Bir Xezali, ikinci bu cami yaptılar. Bunun iki adı var. Hem cami hem Hüseyniye. Yani hem mescitti ve hem Hüseyniye'di. İki şey bölümdü. Bu tarafında oturmuş buna cami'di, namaz yerdi. Ee, ama o birisi Hüseyniye'di ki orada mesela hitabadı, o bazı kervadılar hazır olar. Fe fark eder beyne cami ve Hüseyniye. Cami'in hükmünü Şer'i hükmü bir nefer mesela necisse girebilmez camia, mesela boynunda gusül cenabet varsa girmez. Caminin bir ayrı hükmü var, ayrı ihtiramı var. Ama Hüseyniye yok, herkes gidebilir, oturabilir. Ki bir evli Hüseyniye. Orada zikri Ebi Abdullah Hüseyin mesela, maalim İslam, mesela adab, din, bunlar şey olacaklar, matrah olacaklar. Bu mescid bin dokuz yüz altmış dörtte bunu yaptılar. Ama nice adını seçtiler. O vakit takriben dört beş nefer, altı nefer yığışlar. Gittiler merce'i yanına Muhammed şey Muhsin Hakim rahmetullahi aleyh. Fe adları seçtiler ve Cami İmam Ali. Çünkü zahiren burada yok mu cami be isim İmam Ali? O sebep adı seçipler. Güzel bir addı. Ben takriben yirmi yıl buraya gelmişim. Fe ben duz duz kalkıyam ve yirmi yıl takriben gelmişim burada hatiplik edirəm ben. Ama o vakit ki altı ne yedi nefer yığıştılar, nece yığıştılar, nece para yığdılar, nece mesela bunlar edebilirler, kanşara düştüler, milleti kan edebilirler, para yığabildiler, müracaatdan gittiler orada, mercelerden telaştılar, tabi yeri alabildiler, bu yer mesela edebilirler, yapsılar. Burada takriben bizden evvel Seyyid Gani var idi, Allah rahmet etsin. Bana gel evvel insan oydu, Seyyid Gani buraya geldi, tebenni derdi. Her cuma günü ben de yuxuda, oradan gelen Necef'ten burada cuma namazı kılardı, bir de giderlerdi derslere, bahsine. O da bir berceste, bir büyük alim idi ki Muhammed Bakır Sadr Rızvanullah Teala aleyh onun şagirdlerden hesap olar. Ve bu takriben bidayet emir bu Seyyid Gani burada çok zahmet çekip, ondan sonra Seyyid Ali Meyyali gelip, ondan sonra Şeyh e, Şeyh Halid var idi burada bir müddet geldi. Ta iki bin üçe kadar Şeyh Halid vardı burada. Ama biz iki bin beşte buraya geldik. Ve bunlar konuşuyorlar benim cemaat. Ve ben de burada bir Seyyid Kamber vardı burada. Seyyid Kamber çıkandan sonra buradan gitti. Ayrı Hüseyin'e yaptığı için. Ve cemaat yığışı takriben bir üç yüz nefer tevki ettiler. Dediler Cenab-ı gelsin burada namaz kılsın, hitaba versin. Ve bu Üstad Necar gibi cemaat işte bunlar hepsi yığışandan sonra bana teklif ettiler. O merce'i de kabul etti gelin buraya. Geldik burada meşgul olduk. Hitabeyle ve ki imam-ı cemaat. Mesahası takriben ma yukarıb beş, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz metredir. Çok büyük değil takriben beş yüz, beş yüz metredir takriben. Ve bunun işte şeyin bir bölümü Hüseyniye'di, bir bölümü de işte cami'di. Burada işte namaz cemaat kıldı. Cuma günler burada hutbe olar. Ama orada Hüseyniye'di. Hüseyniye ki her insan edebilir hazır olsun. Burada nancana imamların şehadet günü var, vefiyet günleri var. Ve kezalik her münasebet İslamiye ve her gün insan mesela her vakit yani ne bayram namazı mesela Bayram namazları burada kırılı, bayram günleri hutbe olar. Ve her ki İslam'a hizmet ederse, bir mecalis varsa burada biz bunu kururuz. Ne münasebet İslamiler varsa mesela, İslam aslı münasebetlere ihtimam veripse biz o münasebetleri burada her vakit kardeşlerin yardımıyla, namazkılanların yardımıyla biz burada bunu icra ederiz. Ramazan ayında biz burada devre Kur'an'ımız var. Her insan burada takriben on ayet okur geçerik mecmua de Kur'an'ı. Bu iki, iki devre kurur. Bir vakit onlar yenge öğrenirler, bir devre yok. Onlar mesela Kur'an'dan bilirler. Bundan evvel devrede giripler tesiri okumak. Ve kezalike bundan üç dört gün evvel devre mercaiye tarafından burada vardı. Devretel Kur'an. Gene gençler için gene üç şeydi, üç kısmetiydi. Herkes galip yaşına göre. Mesela uşak üç mütevassıttan fazlaysa olan devreleri biraz fazla ihtimam ederler özüne. Var var yeni uşaqlar gelirler, onlar da mesela hamd okumak, kul huvallahu okutmak, küçük küçük suretleri. Ve bunların da her vakit küçük küçük hediye verir kızlarına, teşviki. Hatta da biz de burada buna hazır olsunlar. Bakım devresi var burada. Divan Vakıf Şii'ler takriben resmi, resmi kitabı oldu divana. Ama fiili yani bizim bir, bir yardımları, bir şeyler özlerinin yoktu mesela bize bir yardım vardı. Yani ne maddi ne de manevi. Vakf-ı Şii'nin takriben bir resmi bir alakamız var. Ama cami tabi'di merciiye, Seyyid Sistani'ye tabi'di. Desturun apsanlı Seyyid Sistan'da inşallah.
Ey Seyyid, bu mantıka sakinlerden bu Hüseyniye'ye maddi katkıları var, yardımları var mı?
Vallahi böyle o surette ki diyelim var yoktu. Bes namaz kılanlar işte gelse bir şeye ihtiyacımız olsa mesela bundan iki yıl evvel ister mesela bu affedesek bu megasiller doğru diye kademiydi. Ve kardeşler vakan namaz kılanlar burada herkes öz cebinden bir miktar çıkardı yardım eder. Ama gayri yerde bizim yardımımız yoktu Hüseyin'e. Ne vakf-ı şi'e ne gayri vakf-ı şi'e. Öz özümüz dolantırıq burada.
Ey Seyyid, biz şimdi e, Muharrem ayında yaşırıq. E, bu Muharrem ayında neler yapılır bu Hüseyniye'de? Mevakibler de var yaz. Onlardan bizim için bahsetsin.
Bəli. Biz bundan evvel burada işte her il, her il burada bir mevkibimiz var idi. Takriben giderdik de Necef'te kalardık dört, beş, altı gün orada kalardık. Mevkib yapardık orada. Mevkib İmam Ali. Takriben bu iki üç yılda daha biraz o soğuk, soğuk olduk kadiyeden. Çünkü orada bir yerimiz vardı. Yerimiz gayri verdiler. Necef'te, Kerbel'de yerimiz var idi. O gayridan verenden sonra daha biz oraya gitmedi takriben. Biraz soğuk olduk o kadiyede. Ve burada da bu mevkib, indi burada mevkib Ali'ül Ekber, Heyet Ali'ül Ekber, bunları gençler kurdular. Bu mescidin gençleri kurdular özünü. Bunlar hepsi yeni gençlerdi mesela. Yaşları yirmi, yirmiden aşağı, yirmiden biraz yukarı. Genç insanlar Mevkib Ali Ekber'i kurdular. Burada elhamdülillah her gün akşam şam verirler. Ve kezalike münasebetler yapsın, ihya ederler. Sevaen peygamberin ve ehl-i beytin viladetini ve kezalike şehadetini.
Ey Seyyid, biz gelecekte düşünürsünüz mesahasını geliştirmek için fikrinizde bir böyle şey vardır.
Vallahi paramız olsa bəli, o zaman şöyle durup maddesine. Para olsa mesela ya etrafımızda bazı adamlar var. Mesela sattılar özlerini. Eğer paranızı imkaniyatımız olsa yani labud ve eğer bu mescid büyük olsun. Mesela lakin ne kalıp imkaniyete, imkaniyet maddi. Eğer bir hayır tapılsa, ya yardım etse bize, bəli, mesela bu ardımızdaki olan yerler takriben bazı hele yıkıplar yerdiler. Biz de bir qalaq buna qataq olsun, böyük olsun. Ama indiye kadar hele bu fikrimiz yoktu çünkü elimizde o, o madde yoktu ki bu işi göre.
Ey Seyyid, biz biliriz yani biz uşaqlığımızda giderdik orada Hüseyiniyeler var idi. Saddam rejimi o Hüseyiniyeleri yıktı. Acaba indi Tisinde o o kadar Hüseyiniyeler var yoksa yok?
Vallahi Allah'a şükür olsun iki bin üçten sonra yani o vakit Kerkük'te yedi Hüseyniye vardı besisinde. Sekalen, gayri sekalen. Ama Saddam hapslar var, bir haberiniz var, hapsını yıktı onları, koymalı kalsın. Ama indi elhamdülillah yirmi yirmi beş Hüseyni oluptu. Bildi. Tisinde, gayri tisinde, e, mesela Vasıtada, e, Hezeyran, Hezeyran'da mesela, burada Araplar mesela kardeşler, gün be gün mevakib Ebi Abdullah Hüseyin fazla olur mesela. Mesela Seyyid Muhsin yaptı Resulü Azam Hüseyniyesini, Şeyh Seyyid Kamber yaptı El Mustafa Hüseyniyesini, büyük bir Hüseyniye'di. Ve elhamdülillah gün be gün bu fazla olur, eksik olmuyor.
Ağzına sağlık, teşekkür ederiz senden.
Sağ olasınız, memnunuz sizden. Allah razı olsun. Size çok hoş gelipsiz, safa getiripsiz.
Teşekkür ederim.
Hüseyniye Hüseyniyezdir, cami camiizdir. Her vakit gelseniz biz de hizmet ederiz.
Memnunum.
Ve sizden de Allah Subhanahu Teala razı olsun ki bir böyle işe kalkırsınız ki millete, dünyaya bildirirsiniz böyle. Burada bir cami Hüseyniye var ve isim Ali ibn Ebi Talib salavatullah ve selamu aleyh.
Sizlere de sıhhat ve afiyet dileriz.
Ecmaîn inşallah. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olasınız. Memnunum sizden. Sağ olasınız.
Biz bu mantıkada kasapxana, musalla altmış sekizden evvel, ben yadıma geldi altı yedi yaşındaydım. Dedelerimiz, nenelerimiz, kardeş, bacı yığışırdık, giderdik Tisin'e. Tisinde mevakiblerde iştirak ederdik. Hüseyniyelerde hutbanı ecdirdik, mevakiblerde iştirak ederdik. İle en altmış yedi altmış altıda bir fikre oldu. Dediler baba biz de kasapxana, e, musallada takriben bir yüz yüz elli ev her il on gün gere gidek gelek ya bir Hüseyniye yapmarıq burada. Fikre buradan intilak etti. Ee, yığıştılar beş altı dana bizim Allah affetsin Hacı Necef özü müşrif idi bu Hüseyniye'nin yapmağında. Ee, Allah affetsin e, dedem idi, ammim idi, Hacı Ali Ramazan var idi, Bazirgan idi. Ee, Hüseyin Efendi Allah affetsin özlerin. Bunlar hepsi, hepsi Allah'ın huzurundadılar indi. Bunlar yığıştılar, gettiler Seyyid Muhsin Hakim onda Merca'li Ali özüydü. Dediler ağa bizim mantıkamızda işte bir böyle mesele var, istirik bir Hüseyniye yapak. Dedem Allah affetsin haket dedi, dedi bize dedi Hüseyniye yapmak maddi ne isterseniz yardım ederim. Bes manevi edebilirsiniz dedik. Yani nece manevi dedi bu cami yapak, cami yapan, Hüseyniye'ni yapan gere kalbi geniş olsun. Enva eşkal meşakillere uğrasız. Gere tahammül edersiniz. Tahammülünüz var ise bismillah. Dedik tahammül ederiz. Maddi ne siz dedik özüne ağa bizim indi paramız var yığmışıq. Ha zamanlarda kaldık geldik maddi. Ama biz maddi indi özümüz istirik yapak. Geldiler ala baraketillah başladılar. Taban bu caminin yarısıydı takriben mesaha. Bu haram oturduğu yerde bu kapının o dingesinden bu yana haram idi. Bu ense bir gurfaydı, mağzen kiminiydi. İlə en yetmiş sekiz yetmiş dokuzda bir ev satıldı yanaşamızda. Aldık özünü kattık Hüseyniye'ye. Evvelen bidayeten hadike ettik özünü. Seyyid bu emri verenden sonra geldiler başladılar yapmağa. İlə en altmış sekizde iftitah oldu Hüseyniye. Hüseyniye iftitah olanda yadıma geldi indi de Şeyh Hamza var idi. Allah affetsin özünü Samra xalqıydı. Mercaiye birinci şeyh yolladı. Birinci Ramazanla Muharram'ı özü ihya etti bizim için burada. Bu camiatte, bu Hüseyniye'de.
Değerli seyircilerimiz, Kasaphane semtinde bulunan İmam Ali Hüseyniyesi ile ilgili Hüseyiniyeler programımızın sonuna geldik. Gelecek programımızda başka Hüseyiniyelere ışık tutmak arzusuyla sizlere Allah'a ısmarlarım. Her şey gönlünüzde olsun.